Abese Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Yüzünü ekşittin ve sırtını döndün. O kör sana geldi diye. Ne biliyorsun, belki o kendini geliştirecekti veya bilgi edinecek, o bilgi onun için faydalı olacaktı. Sana ihtiyaç duymayan adama gelince, sanki ona değil de duvara konuşuyorsun. Onun kendini geliştirmemesinden sana ne? Bir gayretle sana gelen kişi ise Allah'a saygılı biridir. Ama sen onunla ilgilenmedin. Yok, yok. Bunlar ileride hatırlanacaktır. Kim ne yapmışsa onu hatırlayacaktır. Bunlar değerli sayfalara, yüksek nitelikli ve temiz sayfalara yazıcıların elleriyle kaydedilir. Güvenilir, değerli yazıcıların. Kahrolası insan ne kadar da nankördür. Allah onu hangi şeyden yarattı? Döllenmiş yumurtadan değil mi? Yarattı, arkasından ölçüsünü belirledi. Sonra yolunu kolaylaştırdı. En sonunda onu öldürecek ve mezara koyacaktır. Daha sonra onu istediği zamanda mezardan çıkaracaktır. Yok, yok. Sana ihtiyaç duymayan kişi bugüne kadar Allah'ın verdiği emri tutmadı. O insan yiyeceğine baksın. Suyu bolca biz yağdırdık. Sonra toprağı tam tavına getirdik. Arkasından orada daneler bitirdik. Üzümü, yoncayı, zeytini, hurmayı, gür bitkili bahçeleri, meyveleri ve otları biz yetiştirdik. Bu hem sizin hem de küçük ve büyükbaş hayvanlarınızın yararlanması içindir. Kulakları sağır eden o çığlık koptuğu gün, bazı kimselerin kardeşinden kaçacağı gündür. Anasından, babasından, eşinden ve çocuklarından da. O gün o kişilerden her birinin işi başından aşacaktır. Kimi yüzlerde ışık saçacak, neşe içinde sevincini paylaşmak isteyecektir. Kimi yüzlerse toz toprak içinde kalacak, üzerlerine perişanlık çökecektir. İşte onlar ayetleri görmezlikte direnip günaha batmış kimselerdir.